Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine One Man Squad çekeceğiz ve Military Base'den oyunumuza başlıyoruz. Vektörümüzü buluyoruz, S altı yüz seksen altıyı buluyoruz ve gelen bir kişi var galiba. Çatıda direkt halledelim arkadaşlar hızlıca. Klasik. Ona bu M yirmi dört bulmuş. Abo vuramadık. Bir dakika. Kardeşim Mini on dördü alayım ben. Yani başta M yirmi dört kullanılmaz biliyorsunuz ki, scope falan yok şu an. Bu ne yapıyor? Sen bayıl kardeşim. Lan bitiremedim. Kolsuzluğum tuttu. Şu önde bir pompalı falan bir şeyler oluyor bak, adamı düşürdü. Kardeşim dur. Oğlum oyuna ne oluyor lan? Işınlanıp duruyorum, bir şeyler oluyor ama. Üste kaçtı. Pompalıdan yemeyelim de. Aa bunlar takım değilmiş ki. Allah Allah, takım zannettim. Kardeşim sen de killini alalım. Şimdi loot'ta Thompson var. Mini on dört yerine alacağız ki mermi sıkıntımız çok büyük arkadaşlar. Bunda Aa, bunda silah yok. Allah Allah. Bari mermileri alalım. Adamlar ileride kapışıyor abi. Tamam. Aa, botları temizleyelim çünkü sağ tarafta bayağı büyük bir kapışma var. Sizde silah var mıdır? Uy, M yedi yüz altmış bak. Böyle botlar bazen o kadar işe yarıyor ki ya anlatamam. Loot açısına bak, mermi de çıktı abi, tamam ya. Valla botlar kraldır. Beni bekleyin. Ufak bir oha lan, full özellik falan atmışlar. Vakit kaybetmedik inşallah. Al kaskı. Abo atamadım galiba. Hadi. Baydım. Yalnız onu kaldıracaklar ya. O kadar böyle ufak ufak vurarak baydım ki dürbün yok ya. Dur bakalım arkadaşlar buradaysa hallederiz ha. Ya çalamadık. Biri daha var. O iki kişiler. Lan yerinizi gördüm, kaçışınız yok ya. Soldan gitsem bunlar var ya artık bir şey yapamaz. Arkadaşın kaldırıyor bu değil mi? Hayır ya. Abi bunu vurdum da baygına vurmak aklıma gelmedi. Orada bak bir kill kaçırdık. Kar doksan sekize geçtik. Şu an var hatta şu baygını da kaçırdık. Toplam iki kill kaçırdık. Yani oyuna eksi iki kill'e başladık bakalım. Military temizlendi abi. Ya dokuz kill. Şöyle bir on kill olsaydı bari, iki basamaklı bir şey olsaydı içim rahat ederdi. Oğlum ne oluyor lan? Oyun kastı, ışınlandık. Evet, oyun alanına gideceğiz. Hatta Pochinki'de gidebilirim artık rotasyona göre. Ama şu on kill olsaydı keşke ya. İçimde kaldı bak. Bot var. Selamünaleyküm.
Aa, bunlar gerçek. Siz Pochinki'ye geldiniz demek. İki baygınları var. Takımın devamı yüzde yüz buradadır ha. Bak iddia ediyorum. Allah, adam burada çıktı bile. Demeden. Abi temizinden üç kill. Bak şanslıyım. Normalde Pochinki'ye geliyorum, adam bulamıyorum. Bir tane botu baymıştık. Onun kill'i de gelecek. on üç kill olacak galiba. Heh, tamamdır. Kevin'in kill'i geldi abi. Bir bot daha vardı. Onu vurdular mı bilmiyorum. Bir şey oldu. O tarlada geziyordu ama. Aha. Lan beni mi duydun, ne yaptın? Adam var ya. Gerçi adam dediğim bot. Üzerime doğru geldi. Eyvallah, on dört kill. Hiç fena değil. Bu arada M dört oynamayacağım. Bu elik M yedi yüz altmış iki niyeyse öyle başladık. Öyle devam edelim. Buradan bir işaret fişeği yollandı daha demin. Adam var. Öldü. Bu mu attı acaba? Lan tek başınaymış bir de. Bakalım. Ya etrafta kimse yok gibi duruyor ama. Lan loot. Evet, bu atmış tahmin ettiğim gibi. M dördü var ama yok. M yedi yüz devam edelim biz. Bakalım fişeğe geliyor. Adam mı gördüm? Adam Luna Park'tan uçmuş. Hadi be. Abi yerini biliyorum. Gördüm. Aldım kafanı. Oğlum bir daha var burada ya. Ya bot, korkutuyorsun beni. Adamın arkadaşı zannettim bir anda. Vallahi arkadaşı da geldi, hoş geldi. Omar, seni de baydım. Devamı var ya bunların, bayılıyor. Ya içim şu fişekte kaldı. Fişeğe de bakamadık. Şu baygınları alalım da en son fişeğe bakarız diyeceğim. Oğlum ya, herkes bu tarafa geldi değil mi? Bir fişeğe baskın yaptık. Tüm harita geldi ha. Solda. Vuramadım. Daha vurdum, işlemiyor. Abi oyun bozuk. Tamam, baydık. Kardeşim sonunda ya. Bu ne yapıyor? Bunu da baydım. Bir baygınımı çaldılar galiba ya. Uy, arkamızdan gelmiş. Abi burası harbi diyorum karıştı ha. Şaka maka biri evde. Fişeğe de alamayacağız. Yani çok açıkta fişek. Tamam, bunu çalmamışlar bak, çaldılar zannettim ha.
Güzel, yirmi bir kill. Şu botu da vurursak. Gel bakayım sen de. yirmi ikinci killim ol. Güzel. O ev tarafına birisi daha vardı. La oğlum fişeği gören botlar bile geldi ha. Kardeşim bir çıklı önümden. yirmi üç kill. Var mı devamı? O aşağıda biri vardı ha. Onu unutmuyorum. Bak Toros da gelmiş. Bir tane daha. Ha oğlum ya. Yesen ne olacak? Bak ağacın arkasına saklandı. Ne tarafa gitsek? Alana mı gitsek? Çünkü bu tarafta çok beklersek sıkıntı. Oo, bu tarafta var ya bir şeyler olmuş. Araç falan yanıyor. Ne ara geldiniz? Abi ben alana mı gitsem ya? Tarıyor. Tamam. Beni görmüşler. Ben buggy'e atlarım, alana giderim. Hadi Allah'a emanet. Tekerde yok ya buggy'nin. Böyle gideceğiz. Aslında alanın sınırında beklerim ben bunları ya. Bak mantıklı. Geldiler. Arkadaşı burada. Çok güzel abi. Ya işte yapmak istediğim buydu ya. Ne riske gerek var ki alan dışında kapışmakla. yirmi beş kilo olduk hatta. Uuu, bunda da fişek var. Oğlum bu maç var ya bayağı böyle bereketli geçiyor da mermimiz yok. Bu fişeği ben alana gidince atarım. Abi yalnız var ya her tarafta bir aksiyon var. Bu tarafa geldim, yine bir özellik atmışlar. Rozhok Tepe'de yüzde yüz. Dur ya, her şeyden önce şu fişeği atalım. Bak A V M sıktı adam. Bunların loot'u da sağlam ha. Fişeği unutuyordum bak, şu fişeği atalım da. Bundan nerede bir şeyler çıkarsa iyidir ya. Oyunun şu dakikasına ne çıkabilir ki? Uy, Groza A V M. Ne diyorsun sen ya? Oyunu var ya bu saatten sonra otuz kile gideriz ha. Niye mermi alamıyoruz? Biraz atalım. Bunlar ileride kapışıyor galiba, tepe tarafı. Hemen gideceğim bir dakika. Ya direkt de atlamak istemiyorum ortaya da. Hangi evdeler? Vurdum. Kanka o kili alabilir miyim? Çok güzel. Şu evden denedi sanki ya. Abi aldım. Basıyorum ya. Vallahi biraz riskli hareket ama. Özelliği tutun. Bunun arkadaşı kaldıracak yanındaysa. Evet. İki kişiler. La elimde Groza var. Hadi lan. Oo kaldırdı. Tamam reis. Özellik de attınız. Lan gidiyorum ya.
Uy. Lan yavaş. Bayağı şu an var ya, son iki kill kaldı. Tamam tamam. Adam neyle deniyor öyle? U M P mi var? Vallahi normalde böyle heyecan yapmam da son adamlar olduğu için. Evet, alanı da direkt karşıya ver. Aferin oyun. Bu oyun alanından bir şansımız yok zaten ya. Şu sisi yolluyorum. Gördüm lan. Vallahi gördüm. Birisi orada. Bunlar takım büyük ihtimalle. Tamam. Tamam kardeşim. Buradan görüşün yok. Hatta oraya özellikle atıyorum. Uy. Lan nereden vurdu? Çatıya mı çıktı bu? Aha. Sen var ya. Az çakal değilsin ha, dur. Hemen pozisyon değiştirmiş. Aa, tek başına. La birebir kaldık, dur. Arkamdan falan gelmesin. Ses de verdik. Gördüm seni Mahmut. Bu arada bakın oyuna dalmışım, tam göremedim. Toplam otuz kill yapmışız. üç bin yedi yüz seksen üçlük bir hasarla da bitirmişiz. Maç da bayağı bir uzun sürdü. Bakarsınız otuz dakika boyunca kapıştık. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni sezon kill rekorumu kırmış olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.